Evet, haritalar ne işimize yarar? Şimdi biz günlük hayatta bilgiye kitaplardan, internetteki dijital kaynaklardan ulaşıyoruz. Bir olayın, bir durumun nasıl gerçekleştiğini ayrıntılarına varana kadar oradan öğreniyoruz. Fakat bunun mekansal bağlantısını haritalardan öğreniyoruz. Haritalar bize bir olayın, durumun dağılışını verir. Ama bu basit bir şey değil aslında. Mekanla ilişki kurduğumuz zaman çoğu şeyi anlarız. Çoğu şeyin e, nasıl gerçekleştiğini ve bunlara karşı hareket tarzımızı da bize öğretir. Mesela orman yangınlarına karşı e, nerede nasıl bir adım atacağımızı haritalar bize öğretebilir. Depreme karşı nerede nasıl adım atacağımızı, e, hangi alanlarda nasıl yerleşimler kuracağımızı da yine bize haritalar öğretir. Haritaların en büyük faydası e, mekanı anlamamızı sağlamalarıdır.